Her bahar şenlenir tüm ruh-i zemin. Ağaçlar çiçek açar, kuşlar ötüşür dallarında. Renk renk çiçekler doldurur her yanı. Kelebekler seyran eder üstlerinde. Karıncalar çıkar yuvalarından. Her biri bir rızık peşinde. Her yerde bir hayat belirtisi, her yerde bir bayram havası. Sonra bir tohum düşer toprağa. Kimi rüzgarla yayılır etrafa, kimi Mevlevi misal dönerek iner aşağılara. Kimi fışkırarak dağılır her yana. Toprak bağrına basar tüm tohumları. Çünkü içlerinde gelecek baharın programı saklı. Sonra sararır tüm yapraklar yavaş yavaş. Rüzgarlar bir bir döker sararan yaprakları. Her yerde bir hüzün havası. Geride kaldı bir tohum, bir toprak ve kurumuş ağaç gövdeleri. Tohum cansız bir cenaze, yeryüzü ise kabir.
Ve beyaz kefenini giydi tüm zemin, o latif kar taneleriyle. Bir kış boyu saklandı toprak altında o küçücük tohumcuklar. Ve bir bekleyiş başlar. Hepsi cansız, şuursuz, kör ve sağır, bir işaret, bir işaret, bir emir bekliyorlar sanki. Hepsi birbirinden habersiz ve toprak altında karma karışık. Sanki ellerinde bir takvim, gelecek baharı bekliyorlar. Evet, baharı bekliyorlar çünkü yeniden dirilmek var. Ve bir haşir müjdesi ulaşır yeryüzüne. Gökler o müjdeyle yankılanır. Bulut o heyecanla yetişir imdada. Ve neşeyle iner yeryüzüne o rahmet damlaları. O hayatsız tohumlar birden filizlenmeye başlar. Tüm tohumlar aynı anda, aynı tarzda, hiçbiri unutulmadan geçmiş bahardaki aynı suretleriyle yeniden giyer elbiselerini. Kemik gibi kurumuş odunlar yaprak açmaya başlar. Süslenir tekrar çiçek ve meyvelerle. Yanı başımızda dirilir her bahar çiçekler, ağaçlar ve otlar. Evet, ibretle bakanlar için bu olaylarda bir hikmet var. Bak Allah'ın rahmet eserlerine, ölüleri nasıl diriltiyor. Her bahar, haşrin ve neşrin numunelerini gösteren, sonsuz ilim ve kudret sahibi olan Allah, hiç mümkün müdür ki, en basit bir hayat mertebesinde olan tohumları her sene öldürüp toprağın altına atıp, sonra her baharda yeniden diriltsin de, en üst hayat mertebesindeki mahluk olan insanı yeniden diriltmesin.